Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim ev yapımı nefis bir çikolatalı puding tarifi vereceğim sizlere. Malzemelerim bir litre süt, bir su bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı kakao, bir paket krema, bir paket bitter çikolata seksen gram olanlardan. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi bu nefis pudingimizin yapımına geçelim. Evet, tenceremize iki yemek kaşığı nişastayı, unumuzu, kakaomuzu ekleyelim. Şöyle güzelce karıştıralım. Bir su bardağı toz şekerimi de ekledim. Malzemelerimiz güzelce karıştı. Şimdi bir litre sütümü ekleyeceğim. Tel çırpıcıyla yavaş yavaş karıştıralım. bir litre sütümü ekledim. Güzelce de karıştırdık. Şimdi ocağa koyalım tenceremizi. Şimdi tenceremizi ocağa koyduk. Karıştırarak pişirelim. Devamlı karıştırın ki dibine yapışmasın. Kaynayıncaya kadar karıştıralım pudingimizi. Evet, pudingimiz gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Bu aşamada ben bitter çikolatalarımı ekliyorum. iki dakikada bitter çikolatayla kaynatıp ocağımızın altını kapatacağız. Devamlı karıştıralım. Kıvamı da çok güzel oldu. Evet, çikolatalar içinde eridi. Ocağımızın altını kapatıyorum. on dakika ara sıra karıştırarak dinlendirelim pudingimizi. Biraz ılıması gerekiyor çünkü krema ekleyeceğimiz için. Ilıyan pudingimize kremamızı, bir paket kremamızı boşaltalım. Ben daha çabuk soğuması için pudingimi cam bir kaba aldım. Şimdi çırpıcıyla güzelce çırpalım. Mikserle ben beş dakika çırptım pudingimizi. Çok da güzel kıvam aldı. Görüntüsü muhteşem. Şimdi servis kaplarına paylaştıracağım pudingimizi. Şimdi küçük bir kepçe yardımıyla kaplarımıza dolduralım pudingimizi. Çikolatalı pudinglerimi kaplarıma paylaştırdım. Şimdi biraz üzerine fındık, Hindistan ceviziyle süsleyeceğim. İsterseniz hiçbir şey de eklemeyebilirsiniz. Tercih size kalmış. Çok az şöyle ortalarına Fındık ekledim. Hindistan cevizi. Çikolatalı pudinglerimiz hazır. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Afiyet olsun. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.